Merhabalar, teyzemiz e, seksen dört yaşında. E, Yaklaşık bir ay önce, yaklaşık bir ay önce gece iki buçuk gibi tarafımıza dış merkezden beyin damar tıkanıklığı ve e, sol tarafında tutamama şikayetleriyle e, başvurdu. Hastayı anjiyoya aldık. Anjiyosunda hastanın beynin sağ tarafına giden ana büyük bir damarda tıkanıklık tespit ettik. Başarılı bir şekilde açtık. Hastamız dördüncü, beşinci günde sıkıntısız bir şekilde evine taburcu olarak sevdiklerinin yanına gitti. Şu anda işlemimizin üstünden bir ay geçti. Teyzemiz de çok şükür sıkıntısız bizi ziyarete gelmiş. Bir problem yoktur. Allah senden de razı olsun teyzeciğim. Buradan şunu söylemek istiyorum. Senden de teyzeciğim. Buradan şunu söylemek istiyorum. Ee, bu tarz inme hastalarını biz burada yaklaşık altı aydır alıyoruz. Ee, ön- en önemli şey inme hastalarında zamandır. Bunun önüne geçmek için de hasta yakınları ve acil hekimlerine çok büyük işler düşmektedir. Aslında en büyük iş burada hasta yakınına düşmektedir. Ee, bir tarafında tutamama, güçsüzlük, bayılma vesaire şikayetleri olan yaşlı hastalarımızı şikayetlerini önemseyip en yakın acil servise zamanında götürmek lazım. Hiç zaman kaybetmemek lazım. Bu işlemler belli zaman aralıklarında yapılmaktadır. İlk altı saatinde başvuran hastalara bunu yapabiliyoruz. iki saatinde damarını açtığımız hastayla altı saatinde damarını açtığımız hastanın kliniği aynı olmuyor. Kliniği aynı olmuyor. Onun için zamanla yarışıyoruz burada. Hasta yakınlarına, özellikle acil hekimde çalışan arkadaşlarımıza çok büyük işler düşmekte.